Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher'le Yaman sonunda kavuştu mu? Ali Duygu'ya hislerini açıklayacak mı? Canan Yaman'a kendini nasıl affettirecek? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle daha çok Seher'le Yaman'ın mutlu olduğu sahneleri izlemek istiyorum diyenler ve Canan'ın diziden gitmesini isteyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher hepimizi şaşırttı. Canan öyle bir rest çekti ki Canan da şaşırdı. Canan Seher'in yumuşak kalpli olduğu için hemen ikna olacağını sanıyordu ama olmadı. Canan bu işin peşini bırakmayacaktır ama. Oğlunun parasına göz dikti bir kere. Seher'in bu kararlı tavrı da devam eder umarız. Şahsen benim Seher'den o kadar ümidim yok. Seher bizi şaşırtmaya devam ediyor. Yaman'ın aksine bu defa ilk öpücük Seher'den geldi. Bu evlilik sanırım artık gerçek olacak. Yakında Seher'in hamile olduğu haberini de alırsak bizden mutlusu yok. Ali de Duygu'ya yakında hislerini açıklayacaktır. Duygu'yu kaybetme duygusu Ali'ye yetti çünkü. Peki sizce Seher'in hamile olduğu haberi ne zaman alırız? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.